Yazım kuralları 3 konusunun konu tarama sorularını çözeceğiz şimdi. Yazım kuralları 3 konusunda birleşik ayrı yazılması gereken kelimeler, tarihlerin, sayıların yazımına baktık. İkilemeler dedik. İkilemeler nasıl yazılır ona baktık. Şimdi de sorularını çözeceğiz ve konuyu bu şekilde bitireceğiz arkadaşlar. Evet, aşağıdaki dizelerin hangisinde yazım yanlışı vardır diye bir sorumuz var karşımızda. Hemen ona bir bakalım. İyilik kalbimin içinde sonsuza kadar diyor arkadaşlar. Var mı bir yazım yanlışı? Yok. Daha fazla uzatma, ben direkt size cevabı söyleyeyim isterseniz bu soruda. Çünkü bu soruda çok sık karşımıza çıkan bir yazım hatası var. O da hiçbir kelimesi. <clears throat> Evet arkadaşlar, hiçbir kelimesi her zaman bitişik yazılır. Her bir ayrı yazılır, hiçbir bitişik yazılır. Burada da hiçbir kelimesi gördüğünüz gibi ayrı yazıldığı için bir yazım yanlışı söz konusudur diyebiliriz. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. Evet. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur diyor. Bakıyorum A seçeneğinde süre gelen. Süre gelmek, a gelmek, e gelmek. Evet arkadaşlar, bu kurallı birleşik fiilin kategorisindedir. Kurallı birleşik bir fiildir süre gelmek. Bu yüzden birleşik yazılması gerekirken ayrı yazılmıştır ve yazım yanlıştır. B seçeneğine bakıyorum. B seçeneğinde de ikinci kelimesi karşıma çıkıyor arkadaşlar. İkinci kelimesinde nerede yanlışlık var? Söylediğinizi duyar gibi oluyorum. İkinci kelimesindeki iki arkadaşlar neyle bitiyor zaten? İ ile bitiyor değil mi? Şimdi ben buraya bir de inci eki getirdiğimde iki inci oluyor. O zaman ben buradaki bir tane i'yi düşürmem gerekiyor. Şunu düşürmem gerekiyor arkadaşlar. Ekim ne olacak? N, C, I olması gerekirken gördüğünüz gibi burada bir yanlışlık olmuş arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Peş peşe, peş peşe kelimesi ayrı yazılır arkadaşlar. Art arda, peş peşe. Bu kelimeler ikilemedir ve ayrı yazılır. Fakat gördüğünüz gibi burada bitişik yazılıp bir yazım yanlışı yapılmış. Evet, gelelim D seçeneğine. Evet, Sivaslı. Arkadaşlar Adanalı, Antepli, Urfalı, bunlar, bu kelimeler de memleket adları veren lı eki özel ismi birleşik yazılır arkadaşlar. Burada da Sivaslı dediğim zaman lı ekini bitişik yazmam gerekiyordu. Fakat ne yapmışım? Kesme işaretiyle ayırarak yazmışım arkadaşlar. Herhangi bir noktalama işaretiyle ayırmıyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi Adanalı dedim. Adanalı dedim arkadaşlar. L'yı bitişik yazıyorum. Doğru yazımı budur. Buna dikkat edelim. Memleket adlarında bitişik yazacağım. Evet, E seçeneğinde ise herhangi bir yanlışlık yok arkadaşlar. Bir gün ayrı yazılır, el ayak çekeceksin derken deyimimiz gördüğünüz üzere ayrı yazılmış. Herhangi bir yazım hatası yok. Evet, gelelim diğer sorumuza.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur diyor. Bakalım arkadaşlar. A'da nerede bir yazım yanlışı var? Evet, hanımeli çiçek adı değil mi arkadaşlar? Çok uzun zamandan beri hanımeli kelimesi birleşik kelimelerde bitişik yazılır diye bize gösterilir. Kasımpatı nasıl bitişik yazılmışsa arkadaşlar bitki adı, hanımeli de bitki adıdır ve bitişik yazılır. Evet, gelelim şu olaya. Sapasağlam kelimesinin bitişik yazılması gerekiyordu arkadaşlar. Sapasağlam pekiştireçtir. Pekiştirmeler bitişik yazılır. Bakın arkadaşlar, ikilemelere ayrı yazılır dedik değil mi? Pekiştirmelere de ne diyormuşum? Pekiştirmeler, ikilemeler ayrı yazılırken pekiştirmeler bitişik yazılır arkadaşlar. Pespembe, sapsarı bunlar arkadaşlar bitişik yazılan pekiştirmelerdir. İkileme sarı sarı deseydim, pembe pembe deseydim ayrı yazmam gerekecekti. Evet, devir etmek diye bir şey var arkadaşlar burada. Devir etmek diye yazılmaz değil mi? Bu birleşik fiildir ve devretmek şeklinde yazılması gerekir. Yani şöyle diyeyim arkadaşlar, devretmek. Şimdi arkadaşlar buradaki i düşer. İ düştüğü için de bu fiilin ses düşmesine uğradığı için bitişik yazılması gerekir. Yani seyir ettim yazmak gibi bir şeydir. Devir etmenin ayrı yazılması. O yüzden bitişik yazılması gerek diyoruz. Evet, D seçeneğine bakıyorum. 16'sına giren oğlum demiş arkadaşlar. 16 nedir? Sayıdır değil mi arkadaşlar? Sayıları biz yazıyla yazdığımızda nasıl yazmam gerekiyordu? Her bir basamağını 6, yani 10'u ayrı yazacağım. 6'yı ayrı yazacağım arkadaşlar ki bu kelimem doğru yazılsın. E seçeneğine baktığımda herhangi bir yazım yanlışı görmüyorum. Sürpriz kelimesinin yazımı doğrudur arkadaşlar. Ayşe Hanım derken yazım doğrudur. O zaman ne diyoruz? E seçeneğinde herhangi bir yazım yanlışı yoktur. Evet, gelelim başka bir soruya. Altı çizili kelimelerde arayacağız. Bu tarz sorular hemen hemen daha kolay oluyor arkadaşlar. Çünkü altı çizili kelime verdiği için direkt kelimeye odaklanacağız. Şimdi yan yana derken arkadaşlar kelimenin yazımı doğrudur. Kapkacak derken arkadaşlar doğrudur. Gitgide doğrudur arkadaşlar. Gitgide kelimesi şimdi art arda ayrı yazılıyor dedik değil mi arkadaşlar? Fakat gitgide kelimesi bitişik yazılıyor arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Evet, çıt çıt diye ses çıkartıyor derken bu kelimenin ayrı yazımı doğrudur arkadaşlar. Şimdi gömleğini bir çıt çıt dikti deseydim orada bir nesne adı olacağı için çıt çıt kelimesi bitişik yazılacaktı arkadaşlar. Fakat burada ses olduğu için, yankı olduğu için, ses olduğu için arkadaşlar o zaman yansıma sesleri ne diyormuşuz? Ayrı yazılır diyormuşuz. Evet, şimdi bakın terzi eteğimin ucuna fırfır dikti derken arkadaşlar fırfır burada bir nesne adıdır ve bu yüzden bitişik yazılması gerekiyordu arkadaşlar. Ne diyoruz o zaman cevaba? Bursa.
Evet. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik eylemin yazımı yanlıştır? Hemen birleşik eylemlere bakalım arkadaşlar. E'de reddettim. Nedir? Ses türemesi olmuş gördüğünüz gibi bitişik yazılmış, doğru. Evet, seyir etmek gördüğünüz gibi arkadaşlar i düşmüş, ses düşmesi olmuş. Yazım doğru, bitişik yazılacak. Zannetmek arkadaşlar. Ses türemesi olmuş arkadaşlar. Yazımı doğru, bitişik. Evet, terk etmek herhangi bir ses düşmesi veya türemesi var mı arkadaşlar? Yok. O zaman ayrı yazımı doğru mudur? Tabii ki de doğrudur. Evet, şimdi gelelim A seçeneğine. Kahır ediyor. Arkadaşlar kahır etmek böyle yazılmış. Kahretmek şeklinde bitişik yazılır. Şu aradaki ı'nın da düşmesi gerek arkadaşlar. Kahretti. Kahır etti demeyiz değil mi? Söyleyişte de zaten öyle çıkıyor. Kahretti deriz. Beni bu hareketlerin kahretti deriz. Ne oluyor arkadaşlar o zaman? Bitişik yazmam gerekiyor. Ses düşmesi meydana geleceği için. O zaman ne diyoruz? Yazım yanlışı A seçeneğinde olmuştur. Evet, gelelim birleşik sözcüklerin yazımı ile ilgili yanlışlığı arkadaşlar. Doğum günüm, gözyaşı, evet, iş bölümü. Nerede arkadaşlar mesela eli boş yoktur diyor arkadaşlar. Olmayanı bir bulalım. Şimdi arkadaşlar eli boş ayrı yazılır değil mi? Yazım yanlış. Dolma kalem nasıl yazılır? Ayrı yazılır. Doğum günü nasıl yazılır arkadaşlar? Ayrı yazılır. Ondan sonra bakalım iş bölümü nasıl yazılır arkadaşlar? Ayrı yazılır. Fakat burada bakıyorum birleşik kelimelerden gözyaşı. Gözyaşı kelimesi arkadaşlar bitişik yazılır ve bu nedenle de yazımı doğrudur. Ancak diğer kelimeler ayrı yazılması gerekirken bitişik yazıldığı için yazım yanlışı yapılmıştır. Evet, kısaltmaların yazımıyla ilgili bir yanlışlık. Bakalım arkadaşlar. Şimdi kısaltmalar AŞTİ, AB, ODTÜ, THY ve TEK. Şimdi arkadaşlar kısaltmalara ek getireceğiz. Neye göre getiriyorduk? Bakalım. AŞTİ'de. Beni şimdi açılım ilgilendiriyor mu? Kesinlikle beni açılım ilgilendirmiyor arkadaşlar. Ne yapıyorum ben? Kısaltmayı okuyorum. AŞTİ. Doğru mu? Gelen ekin arası getiriyorum. D diyorum. Hiçbir şekilde yazım yanlışlığı yapmamış oluyorum. A, B, Y diyorum arkadaşlar. Yazım yanlışı yok. Yine doğru. ODTÜ, Y diyorum. Yazım yanlışı yok. Doğru arkadaşlar. Tek, ten diyorum. Yazım yanlışı yok. Doğru. Hatta bakın şurada da sertleşmeyi de uygulamışım. Burada den deseydim benzeşme kuralını uygulamadığım için bir yazım yanlışı olacaktı. Ancak uyguladığım için herhangi bir yazım yanlışı yok. Ancak D seçeneğine bakıyorum arkadaşlar. T, H, Y demişim. Türk Hava Yolları, evet bu kısaltmanın açılımı ama beni açılım ilgilendirmiyor. Açılıma göre gelen ek doğru. Ancak açılım beni ilgilendirmiyor arkadaşlar. Beni THY ilgilendirir. THY'nin demem gerekirken burada bir yanlışlık yapmışım ve eki açılıma göre getirmişim. O zaman cevabımız Denizli diyebiliriz.
Evet. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik sözcüklerin yazımında bir yanlışlık yapılmıştır diyor arkadaşlar. Bakalım. Şimdi arkadaşlar kuş bakışı, kasımpatı, gelişi güzel, sivrisinek ve başvuru arkadaşlar. Bu kelime yazımında yanlışlık yapılan başvurudur arkadaşlar. Başvurmak nasıl yazılır? Bitişik yazılması gerekirken ayrı yazılmış kelimedir arkadaşlar. O yüzden ne diyoruz? Kuş bakışı, acıktık herhalde. Kuş bakışı ayrı yazılmıştır. Doğru. Kasımpatı birleşik yazılmıştır. Doğru. Gelişi güzel birleşik yazılmıştır. Doğru. Sivrisinek birleşik yazılmıştır. Doğru. Başvurmak, başvuru ayrı yazılmıştır. Yanlıştır diyoruz. Evet arkadaşlar, yazım kuralları 3 bölümümüzün soruları da burada sona ermiştir. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Yazım kuralları 4 konusunda buluşmak üzere diyorum.